Geçtiğimiz hafta içerisinde bir gazetede çıkan yazı ile ilgili cevap verme ihtiyacını duyduk. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Son günlerde bazı basın organlarında yer alan haberlerde Afyonkarahisar İl Özel İdaresi tarafından alınan araçlarla firmamızın araçlar arasında ilişki kurulmaya çalışıldığı görülmüştür. Bu haberde kamu kurumlarıyla firmamızın arasında promosyon veya menfaat ilişkisi olduğu yönünde ima ve yorumlar yapılmıştır. Kamuoyunun doğru bilgilendirmesi amacıyla aşağıdaki açıklamayı yapma gereğini duyuyoruz. Söz Marketler faaliyetlerini tamamen özel sektör ilkeleri çerçevesinde ticaret ahlakına ve yasal mevzuatlara uygun şekilde yürütmektedir. Firmamızın kullandığı araçlar kendi ticari ihtiyaçlarımızın doğrultusunda bağımsız ve şeffaf bir satın alma süreciyle temin edilmiştir. İl Özel İdaresi'nin araç tedarik süreciyle firmamızın alımlar arasında herhangi bir bağlantı veya promosyon ilişkisi bulunmamaktadır. İddia edilen aksine karşı tarafın kesmiş olduğu fatura bir araç değil dört araç içermekte olup bu alımlarla ilişkin havale ve çek ödemelerimiz de belgeleriyle birlikte mevcuttur. Haberde bahsi geçen araç benzerliği tamamen aynı marka ve model tercihlerinden kaynaklanmaktadır. Satın alınan araçların finansmanı tamamen firmamızın kaynaklarıyla karşılanmıştır. Herhangi bir promosyon, bağış veya indirimli satış durumu söz konusu değildir. Söz Marketler bin dokuz yüz doksan beş yılından bu yana Afyonkarahisar'da toptan ve perakende hizmet vermekte olan, bugün itibariyle on dört bin dokuz yüz metrekare perakende satış alanı, yedi bin üç yüz metrekare lojistik deposu, dört yüze yakın ekmeğini paylaştığımız çalışanı ve çok sayıda yerli iş ortağıyla Afyonkarahisar ekonomisine değer katan güçlü bir yerel markadır. Mağazalarımızda on bir bin çeşit ürün barkodu, depomuzda ise dört bin üç yüz farklı ürün barkoduyla bölge halkına geniş bir ürün yelpazesi sunmaktayız. Ayrıca operasyonlarımızı destekleyen çeşitli araç filo-, filomuzla tedarik ve lojistik süreçlerimizi etkin şekilde yürütmekteyiz. Geçtiğimiz hafta içinde yaptığımız Türkiye genelindeki marka ürünler fiyat araştırmasında Söz Marketler olarak rakiplerimize göre yüzde yirmi yedi oranında en ucuz, yüzde on yedi oranında ucuz, yüzde otuz beş oranında aynı fiyat, yalnızca yüzde yirmi oranında da daha pahalı olduğumuz tespit edilmiştir.
Bu veriler firmamızın tüketicisine adil fiyat ve güvenilir hizmet sunma kararlılığını açıkça göstermektedir. Böyle bir yapının ne maddi ne de manevi anlamda herhangi bir promosyon ihtiyacı bulunmamaktadır. Bizler kazandığımızı yine bu şehrin insanlarıyla paylaşan, yerelde büyüyen bir Afyon firmasıyız. Söz Market, Afyonkarahisar'da doğmuş, bu topraklarda büyümüş, Afyon'a hizmet etmek için hem ticarette hem de gerektiğinde kamusal görevlerde sorumluluk üstlenmiş bir yapıya sahiptir. Tüm faaliyetlerimizde şeffaflık, dürüstlük ve toplumsal sorumluluk ilkeleri temelimizdir. Kurumumuzun ve ortağımın isimleri dayanağı olmayan iddia ve ima içeren haberler yer alması üzücüdür. Afyonkarahisar halkına yıllardır güvenle hizmet veren bir yerel marka olarak kentimizin ekonomisine, istihdamına ve sosyal hayatına katkı sunmaya aynı inanç ve kararlılıkla devam edeceğimizi kamuoyuna saygıyla duyururuz. Teşekkür ederim.
E, iş yeri ekibimizle birlikte desteklenerek depomuzdaki kontroller sağlanmaktadır. Güvenlik anlamında buyurun. Burası yeni bir gıda depomuz. Dediğim gibi kendi içinde lojistik olarak ayrılmıştır depolar. En hızlı sevkiyatı yapacak şekilde bir düzenleme yapılmış.
Burada raflı sistem yapıyoruz. Metrekareyi üçe dörde katlıyoruz. Yani e, tabanı işte örneğin onu. Bakın portiflerimiz bile elektriklidir. Yani e, personellerimiz özellikle rahat yükleme yapsın diyerekten çoğu bütün marketlerimiz dahil bu elektrikli portiflerimiz vardır. Bu iki tonu kaldırır, istediği yere götürür, indirir. Hızlı bir aksiyon alır. Ne beli rahatsız olur ne de gücüyle alakalı. E, şarjı da yukarıya doğru kaldırıp indirme. Bütün depolarda ve mağazalarda bunu kullanıyoruz. Özellikle personel arkadaşlarımız rahat hareket etsin. İşte kaldırır, istediği gibi götürür, gelir.
Evet, yine alim.